Selamlar. Sizlere bugün biraz garip bir konudan bahsetmek istiyorum. Yaşlılık kokusu. Evet, yanlış duymadınız. Yaşlandığımızda hepimizin vücudunda oluşan, kendine özgü bir koku var. Bu videoda, yaşlılık kokusunun neden oluştuğunu, hangi faktörlerin etkili olduğunu ve bu kokuyu nasıl önleyebileceğimizi detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Ayrıca, yaşlılık kokusuyla ilgili bazı ilginç bilgiler de paylaşacağım. Hazırsanız, başlayalım. Yaşlılık kokusu, çoğunlukla 2-nonenal adlı bir kimyasalın birikiminden kaynaklanır. Bu kimyasal, vücuttaki yağların parçalanmasıyla oluşur ve yaşlandıkça daha fazla 2-nonenal üretiriz. 2-nonenal, bayat yağ, çimen veya karton gibi kokar. Yaşlılık kokusuna katkıda bulunan diğer faktörler şunlardır: değişen hormon seviyeleri, menopoz ve andropoz sırasında hormon seviyeleri değişir ve bu da vücut kokusunu etkileyebilir. Daha az terleme, yaşlı insanlar daha az terler. Bu da vücut kokusunun daha yoğun olmasına neden olabilir. Sağlık sorunları, bazı sağlık sorunları, örneğin diyabet veya böbrek hastalığı, vücut kokusunu etkileyebilir. İlaçlar, bazı ilaçlar vücut kokusunu değiştirebilir. Kötü hijyen, yaşlı insanlar, fiziksel hareket kısıtlılığı veya bilişsel sorunlar nedeniyle kişisel hijyenlerini korumakta zorlanabilirler. Yaşlılık kokusunu önlemek için şunları yapabilirsiniz. Düzenli olarak banyo yapın veya duş alın. Deodorant veya antiperspirant kullanın. Temiz ve kuru giysiler giyin. Bol su için. Sağlıklı beslenin. Düzenli egzersiz yapın. Herhangi bir sağlık sorununuz varsa, doktorunuza görünün. Kişisel hijyeninizi korumakta zorlanıyorsanız, yardım isteyin. Yaşlılık kokusu, doğal bir sürecin sonucudur ve utanılacak bir şey değildir. Yaşlılık kokusunu önlemek için yapabileceğiniz birçok şey vardır. Eğer yaşlılık kokusu hakkında endişeleriniz varsa, doktorunuzla konuşun. Yaşlılık kokusunun önüne geçmek için yapılabilecek birçok şey var. Bunlardan bazıları şunlardır: düzenli olarak banyo yapmak, bu, vücuttan deri ve kir uzaklaştırmaya yardımcı olur. Bu da kokunun azalmasına yardımcı olabilir. Deodorant veya antiperspirant kullanmak, deodorantlar, ter kokusunu gidermeye yardımcı olurken, antiperspirantlar terlemeyi azaltarak kokuyu önlemeye yardımcı olur. Temiz giysiler giymek, giysilerinizde ter ve kir biriktiği için, bunları düzenli olarak değiştirmek önemlidir. Sağlıklı beslenmek, sağlıklı beslenmek, vücudunuzun genel sağlığını iyileştirmeye yardımcı olabilir. Bu da kokuyu azaltmaya yardımcı olabilir. Bol su içmek, su, vücudunuzun toksinleri atmasına yardımcı olur. Bu da kokuyu azaltmaya yardımcı olabilir. Sigarayı bırakmak, sigara içmek, vücudunuzun kokmasına neden olan birçok kimyasal madde içerir. Stresten uzak durmak, stres, vücudunuzun terleme oranını artırabilir. Bu da kokuyu artırabilir. Yaşlılık kokusunun birçok nedeni vardır. Bunlardan bazıları şunlardır: Yağ bezlerinin aktivitesinin azalması. Yaşlandıkça, yağ bezleriniz daha az aktif hale gelir. Bu, cildinizin daha kuru ve daha az nemli hale gelmesine neden olur. Bu da kokuyu artırabilir. Ter bezlerinin aktivitesinin değişmesi. Yaşlandıkça, ter bezleriniz farklı bir tür ter üretmeye başlar. Bu ter, daha genç insanların terinden daha güçlü bir kokuya sahiptir. İlaç kullanımı, bazı ilaçlar, vücudunuzun kokmasına neden olabilir. Sağlık sorunları, bazı sağlık sorunları, vücudunuzun kokmasına neden olabilir. Yaşlılık kokusu, utanılacak bir şey değildir. Bu, yaşlanmanın normal bir parçasıdır. Ancak, kokuyu azaltmak için yapabileceğiniz şeyler vardır. Yukarıdaki ipuçlarını izleyerek, yaşlılık kokusunun önüne geçebilir ve kendinizi daha özgüvenli hissedebilirsiniz.